Sonsuz hamdü senalar, alemlere rahmet olarak gönderdiği sevgili Habibi Edibi, iki cihan güneşi, rahmet peygamberi, sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e ve onun al ve ashabına salatu selam olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimizin doğum gecesi münasebetiyle mübarek gecede şu mekanda hazır bulunan siz değerli cemaatimizden de Yüce Mevlam razı olsun. Rabbim alemlere rahmet olarak gönderdiği sevgili Habibi Edibi, iki cihan güneşi, rahmet peygamberi, sevgili Peygamberimizin sünnet-i seniyesine ittiba etmeyi, onun izinden yürümeyi, o sevgili Peygamberimizin ahlakıyla ahlaklanmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Geceniz mübarek olsun. Yüce Mevlam bu mübarek gecenin gerek bizler hakkında, gerek ülkemiz hakkında, gerekse İslam alemi hakkında Rabbim hayırlara vesile eylesin. Rabbim cümlemize rahmetiyle muamele eylesin. Rabbim mübarek gecede o sevgili Peygamberimizin şefaatini uzmasına ermeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Değerli müminler, muhterem cemaat, Cenab-ı Allah'ın insanlık için gönderdiği, alemlere rahmet olarak gönderdiği, Cenab-ı Allah'ın yaratmış olduğu hayrul beşer olan sevgili Peygamberimizin mübarek doğum, gece, doğum gecesinde Rabbim bizleri bir araya getirdi. Nasıl bizleri bu mekanda bir araya getirmişse, gözlerin dehşetten dikilip de herkesin nefsi nefsi diye kendi derdine düştüğü mahşerin o dehşetli gününde Yüce Mevlamız bizleri böylece o sevgili Habibinin Liva-i Hamd sancağı altında haşru cem olup o sevgili Peygamberimize tahsis edilen Havz-ı Kevser'inden de kanı kanı içmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Cenab-ı Allah cümlemizi iki cihanda aziz eylesin. Ne mutlu o sevgili Peygamberimize ümmet olanlara. Cenab-ı Allah bizleri o sevgili Peygamberimize ümmet ettiğinden dolayı Cenab-ı Allah bizlere büyük lütufta bulunmuştur. Ümmetin olduğumuz devlet yeter, hizmetin kıldığımız izzet yeter buyuruyor.
Süleyman Çelebi Hazretleri gerçekten de böyle bir peygambere ümmet olmak Cenab-ı Allah'ın bizlere en büyük lütuflarından bir tanesidir. Çünkü Cenab-ı Allah'ın yaratmış olduğu yerde gökte Cenab-ı Allah'ın en değerli yarattığı varlığı olarak sevgili peygamberimizi yaratmıştır. O hayırlı beşerdir. Onu Cenab-ı Allah alemlere, insanlığa rahmet olarak göndermiştir. Estağfirullah, Bismillah ve ma erselnâke illa rahmeten lil alemin buyuruyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Ey Habibim, biz seni ancak ve ancak alemlere rahmet olarak gönderdik buyuruyor. Gerçekten de Cenab-ı Allah o sevgili peygamberimizin fıtratından gelen bir e, tabiatı var. Ümmetine çok düşkün. Cenab-ı Allah o peygamberin doğumu, doğumuyla yeryüzü bambaşka bir çehreye bürünmüş. İnsanlığın kaderi değişmiş. İnsanlar hakla hakikaten buluşmuş. Cenab-ı Allah insanları adaletle buluşturmuştur. Onun için onun doğduğu gece yeryüzünde harikulade efendim, değişiklikler olmuş. Kabe'de müşriklerin taptığı üç yüz altmış tane put vardı. O gece, o sevgili peygamberimizin doğum gecesinde üç yüz altmış putun hepsi yüzüstü devrilmiş. Binlerce seneden beri yanan mecusi ateşleri sönmüş. Suva gölü kurumuş. Kisra'nın saray sütunları devrilmiş. İşte daha nice böyle harikulade olaylar meydana gelmiş. O sevgili peygamberimizin doğumuyla. İşte Cenab-ı Allah o alemlere rahmet olarak gönderdiği ve son peygamber, Hatemül Enbiya, yani peygamberlerin sonuncusu, Habibi Kibriya, Cenab-ı Allah'ın sevgilisi. İşte mübarek insan, Cenab-ı Allah onu hem inlere hem cinlere peygamber olarak göndermiş. Sade insanlara değil. Ve yeryüzünün tamamına peygamber olarak göndermiş. Eski peygamberler kavim kavim, belde belde peygamberlik görevi verilmiş Cenab-ı Allah onlara. Ama bizim peygamberimizi yeryüzüne bütün insanlara peygamber olarak göndermiş. Ve Cenab-ı Allah Celle Celaluhu dört tane ulul azm peygamber var. Dört tane büyük peygamber. Bunlardan birincisi İbrahim, İbrahim Halilullah. İkincisi Musa-i Kelamullah. Üçüncüsü İsa-i Ruhullah. Dördüncüsü bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Resulü Kibriya, Habibi Kibriya. Yani Cenab-ı Allah'ın sevgilisi. Cenab-ı Allah her peygambere bir lakap tahsis etmiş ama bizim peygamberimize gelince bizim peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme sevgilim diye hitap ediyor.
Onun için Cenab-ı Allah sevgili Peygamberimizi çok sevdiği için ona Habibim diyor. Onun için o mübarek peygamberle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Allah ona verdiği her fırsatta ne kendi nefsini düşünmüş, Cenab-ı Allah'tan talep etmiş, ne evladı iyalini, ehli beytini düşünmüş, sade ve sadece kimi düşünmüş? Ümmetini düşünmüş. Dünyaya gelirken ne diyor? Ümmeti, ümmeti, ümmeti. Dünyadan ahirete irtihal ederken son nefesinde ümmetim, ümmetim, ümmetim. Ve Cenab-ı Allah ilk olarak onun ruhunu iade edeceği kıyamet gününde ilk direcek olan zat da yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve uykudan uyanır gibi mahşer günü gözlerini açtığında ümmetim, ümmetim, ümmetim diyecek. Ümmetini düşünüyor. Ve Cenab-ı Allah Miraç gecesinde ona büyük iltifatlarda bulundu. Ey Habibim, ne istiyorsun? Gel Habibim, ben sana aşık olmuşam. Cümle halkı ben de sana kılmışam. Ne muradın varsa eylem reva, eyleyem der, bir derdine bin türlü deva. Cenab-ı Allah'ın bu iltifatına karşı ya ilahi, ümmetimin hali nola, o zayıf ümmetlerim hali nola, Hazretine nice anlar yol bula, gece gündüz işleri isyan kamu, korkarım ki yerleri ola tamu, tamu ateş. Ya ilahi hazretinden hacetim budur ki makbul ola ümmetim. Yani Cenab-ı Allah'tan ümmetini talep etti. Hiçbir şeyden efendim ne yapıyor? İstemiyor. Dünyalık, cennet hiçbir şey istemiyor. Ümmetim diyor, ümmetim. Cenab-ı Allah sevgili Peygamberimizin bu talebini resmedecek. Cevap veriyor Cenab-ı Allah. Ey Habibim, nedir ol kim dilediğin? Bir avuç toprağa mı mihnet eyledin? Ümmetini sana verdim ey Habib, cennetimi anlara kıldım nasip. İşte böyle bir peygamberin ümmetiyiz. Ne mutlu o peygambere ümmet olanlara. İşte Rabbim bizlere lütfetti, bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bizleri ümmet etti. O mübarek insan sade insanlara peygamber olarak gönderilmedi. Resul-i Sakaleyn, Yani in ve cinne peygamber olarak gönderildi. İşte Rabbimiz mübarek gecede onun doğum gününe atfen, hürmeten bir araya gelmiş bulunuyoruz. İşte bu gecede biz ne yapacağız? O yüce Mevlamızdan, o sevgili Habibinin yüzü hürmetine onlar Cenab-ı Allah'tan talepte bulunacağız. Ne derdimiz varsa. İnşallah o sevgili Habibinin yüzü hürmetine halisane Cenab-ı Allah'tan bir şeyler talep edersek, derdimizi, sorunlarımızı Yüce Mevlamızdan efendim istersek inşallah dualarımız makbul olur. Çünkü o sevgili Habibini çok seviyor. Adem babamı Cenab-ı Allah onu yedi kudretiyle yaratıp cennete iskan edince cennetin bütün kapılarında sekiz kapısının girişinde La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazılı. Cennetin içindeki bütün sarayların, köklerin kapısında La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazılı. Yazılı. İşte Adem babamız cennette hata etmiş, zelle işleyip dünyaya atılınca Arafat dediğimiz Cebeli Rahme'de Havva annemizden buluştular ve orada Cenab-ı Allah'tan sevgili Peygamberimizin yüzü hürmetine ondan af dilediler. Aklı geldi orada. Cennetin bütün kapılarında bu yazılı. Düşündü ki Cenab-ı Allah'ın sevgili bir kulu olmasa Cenab-ı Allah kendi ismiyle onun ismini zikretmez. Ve onun yüzü hürmetine Cenab-ı Allah'tan af diledi Adem babamız. Adem babamız da işte Cenab-ı Allah onun yüzü hürmetine ondan af dileyince onun yüzü hürmetine Cenab-ı Allah da onları affetti. Biz de Cenab-ı Allah'tan o sevgili Habibinin yüzü hürmetine ondan af ve mağfiret dileyelim. Çünkü o Cenab-ı Allah'ın yeryüzündeki kullarına bir lütfudur, bir rahmetidir. O Gafur Rahim'dir, kullarına çok merhametidir. Onun için Cenab-ı Allah onun şanını yüceltmek için bak günde beş defa ezan-ı Muhammediye okunuyor. Cenab-ı Allah kendi ismiyle onun ismini zikrediyor. Her gün kendi ismiyle beraber o sevgili peygamberimizi insanlara ne yapıyor? Hatırlatıyor. Çünkü çok seviyor. Bire yazdım adım ile adını diyor. Cenab-ı Allah kendi ismiyle zikrediyor ve her gün yeryüzünde günde beş defa ezan-ı Muhammediye ile Cenab-ı Allah o peygamberimizin şan ve şerefini yükseltip insanlara ona verdiği kıymeti ve değeri biz insanlara bildiriyor. Onun için selavat-ı şerife getiriyoruz. Her konuda.
Cenab-ı Allah sohbetimizin başında okuduğumuz ayet-i kerimede Cenab-ı Allah Celle Celaluhu öyle buyuruyor. Estağfirullah, Bismillah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yağfir lekum zunubekum. Vallahu gafurur rahim. Cenab-ı Allah bu ayet-i kerimede yine Peygamberimize verdiği değeri bizlere hatırlatıyor. Ey Habibim, o benim kullarıma söyle. Eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah sizi sevsin. Bak Cenab-ı Allah'ın bizi sevmesine Cenab-ı Allah bir şart koşuyor burada, dikkat edersen. Ne diyor? Bana tabi olun ki Allah sizi sevsin. Sevgili Peygamberimize muhabbet beslemeden anladın mı? Cenab-ı Allah'ın rızasını, sevgisini kazanamayız. Onun için her ibadetimizde, duamızda önce sevgili Peygamberimize salatu selam getiriyoruz değil mi? Salatu selam getirilmeden yapılan dua makbul değil. Onun için duamıza başlarken ne diyor? Elhamdülillahi Rabbil alemin. Önce Cenab-ı Allah'a hamd, ondan sonra ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmaîn deyip duamıza başlıyoruz. Önce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ne yapıyoruz? Salavat getirip Peygamberimize olan bağlılığımızı, sadakatimizi bildirip ondan sonra Cenab-ı Allah'tan talepte bulunuyoruz. İşte Cenab-ı Allah böyle bir peygamberlere bizleri ümmet etti. Bu nimetin farkına varalım da Cenab-ı Allah'a hamdü senalar yapalım. Cenab-ı Allah hepimizi o sevgili peygamberimizin şefaat-i uzmasına nail eylesin. O sevgili peygamberimizin Havz-ı Kevser'inden kanı kanı içmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Söylenecek söz çok. Kuru lafla, efendim sözle iş olmaz. Tatbikat lazım. Cenab-ı Allah madem ki Peygamberimize bağlılığımızı, tabi olmamızı şart koşuyor, o zaman biz de sevgili Peygamberimize bağlılığımızı, efendim sadakatimizi nasıl göstereceğiz? Onun sünnetini hayatımıza tatbik etmek suretiyle ne yapacağız? Peygamberimize olan sadakatimizi, sevgimizi, bağlılığımızı ispat etmemiz gerekiyor. Onun için Rabbim hepimize hidayet versin. Ee, söylenecek söz çok ama e, zamanımız, yerimiz pek uygun değil. Şimdi kısa bir şöyle bir ilahiyle efendim sohbetimizi bitirip ondan sonra inşallah zikrimize başlayacağız Allah nasip ederse.
Allahümme salli ala
Seyyidina Muhammedin Nebiyyil
Muhammed ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.